Hadi bakalım.
Geçen annenlerle yemek yemiştim. Yaz 30 puan.
Hop bir dakika bir dakika. Annemlerle yemek yemenin nesi puan?
Çünkü bütün gece abinin karısını övüp benim yaptığım bütün yemekleri gömdü de ondan sence kaç puan?
Yaz 30 puan. Bir dakika. Ben dün akşam seni istediğin filme götürmüştüm. Yaz 10 puan.
Filmi izlerken klimadan boynun tutuldu. Eve gelince de sana masaj yaptım. Yaz 20 puan.
Bir dakika. Masajdan sonra o kaç puan?
O konuya girme, borçlu çıkarsın Kudret.
İsmail devam et. Bas bas.
Perdeleri astım 10 puan yaz.
Perdeleri yıkadım sonra da ütüledim. Yaz 30 puan.
Ya hafta sonu AVM'ye gittik. Kozmetikçinin önünde seni 1,5 saat bekledim. 40 puan.
40 puan çok, 20 puan yaz.
Nasıl ya? Aynısı Barbaros'un karısı Serde 45 puan.
O zaman taahhüdünü boz, seherlere geç. Ne diyorsun sen ya?
Sırf sen kıskanıyorsun diye lise arkadaşlarımla görüşmeyi bıraktım. Yaz 30 puan.
Sırf senin için ben Rihanna'yı takipten çıkardım. Yaz 50 puan.
Sen Rihanna'yı takip mi ediyordun?
Hayır. Yaz çiçeğe 50 puan. Ne durumdayız lan? Çok kötüsünüz oğlum.